Deneme. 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 Ben Fero ile ilgili bir video yapmıştım. Eleştirenler çıkar. Onları özel bir video çekiyorum. Ben şunu dinliyordum.
Orman Kanunları Orman Kanunları Demet Akalın Orman Kanunları Mahalle Bilader.
Ondan sonra düşündüm. Ben bunu bir Google'a aratayım. Bakalım ne çıkıyormuş. Niye Ben Fero'nun şarkıları çıkıyor? Neden? Demek ki Zenciyle, Ben Fero'yla, mahalleyle, ondan sonra hip hop, ondan sonra bari orman kanunlarıyla bir alakası varmış Ben Fero'nun. Google bile biliyor. Herkes biliyor. Benim video çıktı. Ondan sonra Ben Fero mahallemiz esmer. Biladerim için. Ondan sonra şarkı sözleri. Ondan sonra neden Ben Fero'nun şarkıları çıkıyor? Eren şu keltoş çıkıyor. Bilader. Ben Fero'ymuş. Tekrar aratalım. Ben Fero. <laughs> Ben Fero kimdir çıktı ya? Görsellere bakalım. Başka bir tanesini aratalım. Onu belki Ben Fero çıkabilir görsellerde. Hep. Ben Fero şarkıları çıkıyor. Şunu da çıkıyor. Hatta ne yaparım biliyor musunuz? Yapay zeka öğrenmeye başlarım. Ben Fero'nun şarkılarını alır, alırım. Ona göre şöyle en iyisini çıkartır. Bunda çıkıyor. Eren bu daha iyi yazmış. Daha iyi denk gelmiş. Hep Ben Fero'lar çıkıyor. Neden acaba?